Cumhuriyetimizin 101. Yılında manevi huzurunuzda iki büyük firmamızın temsilcileri olarak bulunmanın derin gururunu yaşıyoruz. Cumhuriyetin temeli olan akıl ve bilim ilkesini rehber alarak sanayinin ve teknolojinin milletimizin bağımsızlığı ve refahı için en güçlü araçlar olduğuna inanıyoruz. Bu bilinçle sadece ülkemizin değil, dünyanın ihtiyaçlarını karşılayacak projeler geliştiriyor, üretim ve teknoloji alanında kararlılıkla ilerliyoruz. Cumhuriyetimizin aydınlatması vizyonunu daha ileri taşımak ve milletimizin gücünü bilimsel başarılarla pekiştirmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Sizin mirasınız olan Cumhuriyetimizi ve onun evrensel değerlerini geleceğe taşımak adına aynı azim ve kararlılıkla ilerleyeceğimize huzurunuzda bir kez daha söz veriyoruz. Saygı ve minnetle.